Şimdi bir gün önce söylenen bir gün söylenenle birbirini tutmuyor. Tutarsızlığı görüyorsunuz. Bakın hani burada su yoktu, sızma yoktu deniyordu. Bugün ne oldu? Su ve sızmaya olduğunu ve suyu kontrol etmeye çalıştıklarını söylediler. Biz başından beri söylediğim bir şey vardı. Topluma doğru bilgi verin. Yanlış bilgi vermeyin. Bu sonuç itibariyle burada kayan, akan yer Arif Ali Cangı'yla da defalarca gidip keşiflerine katıldığımız yerlerden bir tanesi üretim prosesinin faal haldeki bir parçasıdır. Ve bu siyanür solüsyonlarıyla yüklü bir parça olup burada üretim halindeyken kaymış sıvı katı faz karışımı olup ve sızmaya devam edecektir yer altına. Ve aynı zamanda da bu doğayı tahribat haline getirecektir. Ve hala çok büyük makinelerimiz var olduğundan biliyoruz, orada makinelerin büyük olduğunu, 350 tonluk kamyonlar olduğunu biliyoruz, 50 tonluk kepçeler olduğunu biliyoruz. Zaten onun için doğanın altını üstüne getirip bu kadar büyük şeyler yapılmış ve sabır deniyor. Evet, zaten sabretmek zorundasınız. Burayı öyle bir yıkmışsınız ki burayı böyle birkaç günde halledecek haliniz de yok. Bütün makineler oraya yığılarak şu anda göründüğü şeyle gibi de bir çalışmayla bir sonuca varmanızı da beklemiyoruz zaten. Söylediğimiz tek şey şudur. Şimdi bakın, ruhsat iptal edildi, şu oldu, bu oldu. Ruhsat onlar iptal etmedi. Ruhsatı işletmenin kendisi iptal etti zaten. Biz bunu biliyorduk. Yıkılacağını söylemiştik biliyorsunuz. 10 yıl önce söylemiştik, 2 yıl önce söylemiştik. Söylememiş olsak da yani gene yıkılacaktı ama yıllar sonra da zaten yıkılacak. Bütün bunlardan baktığımızda. Şimdi burada bir durumu baştan beri söylediğimiz gibi 3-4 kişinin üstüne yıkıp bu işi yeniden kurtarmaya çalışıyorlar. Şimdi bakın, bakanların yapmış oldukları açıklamalara çok titizlikle ve dikkat edelim. Daha önce 1-2 gün önce Enerji Bakanı bir açıklama yaptı. Kurtarma çalışmalarından söz ederken ara yerden bir şey söyledi. Dedi ki madencilik bizim için hayati öneme haizdir dedi. Şimdi bak, bunu herkes kaçırdı.
Evet.
Ne demek istiyor? Biz burayı derleyeceğiz, toplayacağız biraz, önemli değil. İşte su kaçtı, kaçmadı, zemin kirlendi, kirlenmedi meselesini aşıp yeniden bu faaliyetleri yürüteceğiz diye çaba sarf ediyorlar. Bundan vazgeçsinler. Bakın bu faaliyetler için biz tek Erzincan için demiyoruz. Tek Türkiye için demiyoruz.
Hı hı.
Bütün dünyada bunların tamamı yasaklansın.
Hı.
Yani bunu bir göz önünde bulunduralım. İki, topluma yasak uygulamaktan vazgeçsinler. Bakın şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Sedat Cezayirlioğlu diye bir insan var o bölgede.
Evet. Evet.
Köylü vatandaşımız, makinist emeklisi. Ya bu insan sonuç itibariyle bir şeyler söylüyor. Davada bizim de yanımızdaydı. Yeterince bilgi sahibi olmayabilir. Yanlış şeyler de söyleyebilir. Ama bu insan oradaki köylüler adına canı yanıyor. Ya buna yasak getirmenin anlamı nedir? Ha şimdi bunun için söylüyoruz. Ya bulduğunuz her kişiye yasak getirerek, orada açıklama yapmak isteyenlere yasak getirerek bu işin altından kalkamazsınız. Oraya ulaşmak isteyen insanlara ta Sivas'tan, Tokat'tan Erzurum'dan yasak getiriliyor. Biz şunu söylüyoruz, bakın o bölgeye insanlar yaklaşmaması lazım. Gidenleri de uyarıyorum. Çünkü şu anda orada gaz yayılımı var. Bu yayılım burada insanların yavaş yavaş zehirlenmelerine sebebiyet veriyor. Doğanın kirlenmesine sebebiyet veriyor. Ya bunu inkar etmenin bir anlamı yok. Bu sonuç itibariyle olmaması gereken bir şeyi biz uyarıyoruz. Bunun için de doğru söylensin insanlara. Yer altına sızacak sular kim bilir 10 kilometre öteden ya da 5 sene sonra başka bir gözeden nereden çıkacağı belli değil.
Hı hı.
Onun için biz topluma, yani evet sabır etmek zorundasın zaten, bir şey yapamazsın ama doğrusunu söyleyin. Deyin ki buradan sızmasa şuradan sızacak. Ve bunun gibi bu 10 prosesten bir tanesidir. Bakın 3 saatte biz buranın içini geziyoruz.
Evet.
Bu pasa değildir. Üretim prosesinin bir parçasıdır. Pasa ayrıca hemen barajın öteki kısmında Dostal Köyü'nün karşısında neredeyse yüksekliği 150 metreyi bulmuş ayrı bir dağ ve üzerine Türkler de ağaç diktikleri yerdir. O da ayrı bir tehlikedir. Yani bir bütün olarak bunu tek başına bu prosesle değerlendirmeden eski maden çukuru, sonradan açılan maden çukurları, pasası, flotasyon tesisleri, tank liçi tesisleri, yukarıda tank içinden gelen sıvı ve katı fazın çökelme bölgeleri, toprak sıyırması, toprak depolamalı alanlar olarak baktığımızda yaklaşık kırma, öğütme, tozutma, patlatma, bütün bu prosesler buranın canına okuyor.
Hı hı.
Bunun gibi Türkiye'deki bütün aynı faaliyetleri yürüten yerlerin canına da okuyor. Şimdi ve bunların arkasından da sürekli olarak yargı kararlarının arkasından dolanmak, çeşitli idari kararlarla bu işleri aşmak ve aynı zamanda da durmadan yasa ve yönetmelikleri değiştirerek yeniden bu işlemleri gündeme soktu, açtılar. Bizim söyleyeceğimiz şu: bu ana kadar yaptığınız bu hatalardan vazgeçin. Hem hukuki anlamda, hem idari anlamda, hem teknik anlamda artık söylediklerimizi bir ciddiye alın ve bu konuda ne söyledikse o çıkıyorsa deyin ki evet, bunların söyledikleri doğru çıkıyor. Biz o zaman bunların dedikleriyle birlikte biraz yürüyelim. Biz de bu memleketin insanıyız. Yani bunu biz ister mi, kim ister böyle bir şey olsun?
Evet.
Onun için tekrar ediyorum.
Cemalettin Bey çok özür dilerim. Şimdi sizin hatırlattığınız bir mesele var. Ruhsat işletmenin kendisi tarafından iptal edildi dediniz değil mi? Yanlış anlamadık bunu.
İşletmecinin değil. Bak işletmecinin <laughs> değil. Yani şu anda yaşanan durum çöktü. Ruhsat çöktü.
Hı hı.
Yani işletirken proses çöktü. Proses tarafından diyelim. Yanlış anlaşılmasın. Hani işletme sahibi bunu iptal etti anlamına gelmesin.
Hı hı hı. Yani üretim yapılabilecek bir durum olmadığı için iptal oldu.
Proses kendisi yok ki zaten yapamazsınız.
Hı hı.
Orada bir tek sıvı fazla kalan altın çökertme işlemini öteki doro metal döküm tesisinde yapabilirler. Orası kalmıştır.
Hı hı.
Onun dışında hepsi bitmiştir, çökmüştür. Yapamazsınız, bir işlem yapamazsınız. Dinamit atamazsınız, zaten yukarısı yeniden gelir.
Evet.
Yani üretim kendiliğinden durmak zorunda. Hazır durmuşken bura yasaklansın, Türkiye'nin her tarafı yasaklansın. Dünyaya örnek olalım, bu işten vazgeçilsin. Bakın altın madenciliği ya da kimyasal madencilik diye adlandıralım bunu.
Peki.
Tek altın değil. Yani bunun gibi bakır gündemde var, nikel, bütün bunlar dünyada yasaklansın demeyi becerebilelim, korkmayalım.
Evet. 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 Peki.
Yani kapitalizmin bize önermiş olduğu yöntemlerle yürümeyelim.
Peki Cemalettin Bey, teşekkür ederim.
Buradan bir çıkalım. Şimdi birincisi bu bölgeyle ilgili söylediğimiz zararın tamamı ortadan kaldırılamaz ama ne kadar azaltabilirsek bunu azaltmamız gerekiyor. Bunu da burada ekranlarda tartışacak halimiz yok.
Hı hı.
İki, bölge insanının Yakuplu ve Sabırlı köyü dahil olmak üzere karşısındaki Dostal Mahallesi ve öteki tepede bulunan yerler ve İliç dahil olmak üzere belki de bölgeden olağanüstü bir koşulla uzaklaştırılması gerekiyor. Bunu ben söylediğim için bazıları şöyle diye madene yer mi açacaksınız diyebilirler şöyle. Burayla ilgili de acil olağanüstü hal koşulları gibi bir seferberlik gibi meclisteki komisyon böyle gittik araştırdık ettik değil. Buranın bir defa kapatılma kararı verilmesi lazım. Bir, bunun gibi bütün tesisler kapatılması lazım. Bakın bu tek yıkımla orayı zehirlemedi. Çalışmış olduğu her dönem, her saat, her saniye burayı zehirliyordu.
Hı hı.
Biz bunu daha önceki belgeselimizde gösterdik. Belki siz de yayınlamışsınızdır.
Evet.
Yayınlayabilirsiniz. Fırat'ın siyanürle imtihanı.
Hı hı.
Arif Ali arkadaşımızın da beraber olduğumuz, Özer Akdemir arkadaşımızın beraber olduğumuz, birlikte çalıştığımız şeyler bunlar, işler. Yani burada yapılması gereken öncelikle buranın topyekün kapatılması ve ardından da nasıl bu zararı azaltabiliriz ve burada zarar görmemesi için insanları başta buradan uzaklaştıracağız.
Hı hı.
Hatta yaban hayvanları zaten bundan zarar görecekler.
Evet.
Bölgenin flora ve faunası çok büyük zarar görecek.
Evet.
Bunun da aynı zamanda çok uzak bir kuşaktan kuşaklanıp belki de dünyaya örnek olacak bir yasak bölge olması lazım. Ben ekoloji hareketlerinden oraya giden arkadaşlarımızı uyarıyorum. Merkezi bir yerde söyleyeceklerinizi söyleyin. O bölgeye girmeyin.
Hı hı.
Orada çalıştırılmaya çalışılan insanlar açısından, yani bugün aileler acılıdır. İnsanlar cenazelerine ulaşmak istiyorlar.
Hı hı.
O kısmı arkasını söylemiyorum ben. Yani ortaya çıkacak sonucu sonra kendileri açıklarlar resmi olarak. Bütün buna rağmen yani bu çalışmalar hani nasıl ilerleyecek, ne edecek biçiminde arama çalışmasına bir itiraz etmeyeceğim şimdi. Ama sonuç itibariyle sonuç çıkacaktır ortaya ileride bunun. Ama en aza nasıl indirebilirizin çalışmasını akademik düzeyde demokratik kitle örgütlerinin, meslek örgütlerinin, Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'nin, Baro'nun, Türk Tabipler Birliği'nin, Türkiye'deki Kamu Emekçileri Sendikalarının, Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu gibi işçi sendikalarının birlikte oturup değerlendirebileceği bir akademik Düzeyde bir tartışmanın televizyonlarda değil, bir alanda, akademik bir yerde olması ve halktan kimseye yanlış bilgi vermeden bu işleri yürütmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bakın bütün bakanlar yanlış şeyler söylüyorlar.
Evet.
Doğru şeyleri artık millete aktarsınlar. Yani şöyle bir şey yok. Biz bunun ilk günden beri bir katı sıvı faz karışımı olduğunu, aktığı yerde sıvısını sızıp aşağıya doğru gideceğini ve ağır metallerle dolu olduğunu söyledik.
Evet.
Ve bunu söylediğimiz halde bir sızma yok diyor. Bu sadece şu bak doğru değil, çarpıtılıyor. Baraja direkt akmadı ama sonuç itibariyle bütün sızmalarını çalışma aşamasında da yaptığı için diğer bu tür faaliyetlerinde derhal durdurulması gerektiğini bir an önce yeniden haykırmamız gerekir diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz bize verdiğiniz bilgiler için.